Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Asya ile birlikte piknik yapacağız. Bizim bebeğimiz var bir tane, Ela. Ela'mızın oyun çitlerini aldık bugün. Bahçe çiti olarak kullanacağız. Bahçemizde Asya ile birlikte piknik keyfi yapacağız. Değil mi Asya'cığım?
Evet.
Peki Asya, piknik yapabilmemiz için bize ne gerekli?
Tabii ki de piknik malzemeleri.
Evet, piknik malzemeleri, mutfak eşyalarımız. Biz şimdi mutfak eşyalarımızı da getirelim. Pastalarımızı, tabaklarımızı, hepsiyle birlikte bir piknik keyfi yapalım.
Evet. Evet.
Tamam, hemen getiriyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay. Pikniğime başlıyorum. Artık bahçeme girebilirim.
Hadi bakalım bahçene girerek başla Asya'cığım.
La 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 la.
Ah, kapısı da var bahçesinin Asya'cığımın. Çok güzel bahçen var Asya'cığım. Bebeğini de aldın, piknik sepetini de aldın ama piknik malzemelerin yok Asya'cığım.
Evet.
Tamam, ben sana vereyim. Çok ağır. Al bakalım. Şöyle bir sürü malzeme getirdik arkadaşlar. Bu piknik nasıl bir piknik olacak inanın ben de tahmin edemiyorum. Galiba yemek yemekten çok çatlayacağımız bir piknik olacak değil mi Asya?
Evet.
Bir sürü yemeğimiz var. Asya'cığım, bize neler hazırlayacaksın bugün?
Pizza, hamburger, salata, her şeyi hazırlayacağım.
Her şeyi hazırlayacaksın. Biz de her şeyi yiyeceğiz o zaman. Hadi bakalım hazırla da görelim. Ay, kalpli tepsisini önce bir yerleştirdi. Pizzaların çok güzel gözüküyor Asya.
Sonra bir de yıldızımız var.
Evet, çok güzel. Hadi bakalım yemeklerini güzelce koy. Pizzanı koydun. Pizzan harika. Şöyle bakalım. Bol malzemeli bir pizza olarak gözüküyor Asya'cığım. Ellerine sağlık. Pikniğe gelmeden hepsini hazırladın galiba.
Ve hamburgerimiz var.
Hamburgerimiz de var. Evet. Hamburgerimizi de koyduk tepsimize.
Olmazsa olmazı pizza kesici.
Pizza kesici, evet, dilimlerken daha kolay olacak değil mi Asya'cığım?
Evet.
Tamam, onu pizzanın yanına koy ki dilimlerken hemen elimizin altında olsun.
Hamburgerimiz.
Hamburgerimiz tamam. Yerini aldı. Asya, bir tane mi hamburger?
Yok, bir tane daha var.
Tamam. Çünkü ben çok severim hamburgeri.
Hatta Tane daha var.
<gasps> Hatta bir tane daha var. Tahmin ettin değil mi? Annem çok sever hamburgeri, ben fazladan yapayım diye.
Evet.
Ellerine sağlık anneciğim. Sen bunları pikniğe gelmeden hazırladın öyle mi?
Evet.
Tavamızı da koyduk. O tavamız da çok güzel. Olaf vardı arkasında değil mi?
Evet. İsterseniz arkadaşlar size göstereyim.
Ya Asya çok sever Elsa, Anna, Olaf. Onun tencere setiydi, tavası vardı. Çok severek oynuyor onları. Asya'cığım başka ne koyalım? Ha, şöyle yapalım mı istersen?
Olur.
Bak orada bir piknik sepetimiz var bebeğin içinde durduğu. O piknik sepetin içerisine meyveleri, sebzeleri koyarız.
Evet. Olur.
Onları da oradan alıp rahatlıkla yeriz istersen.
Olur.
Tamam.
Benim şimdi sen de.
Bebeğini sen şimdi güzelce orada beklesin bizi.
Yok.
Temiz hava alsın şöyle.
Ben seni şimdi bir yere götüreceğim. Şimdi sen ağlama.
Ağlamasın, evet.
Seni şöyle koyayım. Sen burada dur.
Tamam, o da sözünü dinledi Asya'cığım. Bu piknik sepetin içerisine de meyveleri, sebzeleri koyalım. Ne koydun? Arkadaşlar da görsün.
Salatalık.
Salatalığımızı koyduk.
En sevdiğim.
En sevdiğin, evet Asya arkadaşlar salatalığı çok sever. Mutlaka her sabah kahvaltıda salatalığını ister. Aferin, koymaya devam et anneciğim.
Ve mango.
Mango, evet anneciğim.
Armut.
Evet, armutumuz var. Şöyle bir karıştıralım.
Limon.
Evet, yarım limonumuz var.
Onu da çok severim.
İstersen yanına doğru şöyle çekelim de sana, ya da sen gel. Aferin kızıma.
Karpuz.
Karpuz.
O da en sevdiğim.
Evet, meyvelerimiz, sebzelerimiz de ortadan cırt cırtla yapışan oyuncaklardan oluyor ya arkadaşlar. O da Yeni Dünya. Bıçakla, tahtasıyla birlikte almıştık. Ortadan ikiye keserek yiyoruz böyle oyun oynarken onlardan. Çok seviyor Asya. Armut.
Hatta bir tane daha armutumuz var.
Evet, armutumuz fazlaymış.
Bir tane daha.
Bir tane daha armut var. Büyük ihtimalle yarısı.
Evet.
Başka ne var Asya'cığım? Sanki yanlış hatırlamıyorsam kivi vardı, muz vardı, elma vardı.
Hatırlıyorsun.
Daha sonra başka ne vardı? Bir sürü meyvemiz vardı.
Bir de kırmızı elma vardı.
Kırmızı elma vardı. Evet anneciğim, hadi bulmaya çalış bakalım. Evet, mor üzümümüz var. Evet, o da üzümün altı büyük ihtimalle. Biz onları daha önceden bıçakla kesme tahtamızda kestik.
Evet.
O yüzden yarım yarım kalmış sepetin içinde Asya.
Başka ne var güzel kızım? Muz vardı ya. Muz yok mu? Ben muzu çok severim.
Muz var da bulamadım. Elma buldum. Elma.
Aa, Pamuk Prenses elması değil mi Asya?
Evet.
Kırmızı elma. Ama bu sihirli değil.
Evet.
Bu tertemiz, parıl parıl mis gibi elma.
Evet.
Pamuk Prenses'in yediği zehirli elmalar değil arkadaşlar. Sakın karıştırmayın.
Size mısır da göstereyim. Aslında mısır bile çok severim.
Evet Asya'cığım, sen mısırı da seviyorsun. Ama böyle bardakta mısırı çok seviyorsun dışarı çıktığımızda. Ona böyle ketçap sıkıp yemeye bayılır arkadaşlar Asya.
Evet. Muz.
Muz. Muzu da çok severiz. Çok faydalı.
Muz.
Sepetimiz bir tane daha muz. Yine üzüm.
Üzüm.
O sepetimiz çok güzel oldu.
Ne çok üzümümüz varmış ya.
Çok fazla üzümümüz varmış farkında olmadan Asya'cığım. Başka ne var?
Bir de armut.
Armut, armut da çok koymuşuz ya. Neyse olsun, kendimiz yemesek de yanda piknik yapan arkadaşlar olursa onlarla paylaşırız, ikram ederiz değil mi Asya'cığım?
Evet, başka da bir tane de şeyimiz var, limonumuz.
Limonumuz hem de kesilmiş. Belki çay içerken içine koyarız.
Evet, parçası bile var.
Salatamıza koyarız.
Şimdi donat.
Donat. Bence şimdi ne yapalım biliyor musun Asya? Bu sebze meyveler sepetini bir yana ayıralım, tatlılarımıza geçelim.
Taş var. İlk önce marshmallow tatlımız.
Evet, tatlılara devam ediyoruz. Asya hamburgerleri yana koydu. Tatlıları da tepsisinin içine şu şekilde dizmeye karar verdi.
Dondurma.
Dondurmamız.
Dondurmayı da bu ara soğuk soğuk yemeyi çok severim.
Çilekli her şeyi sever. Cupcake'imiz.
Cupcake.
Evet.
Pasta.
Oo, hem de çilekli yaş pasta iki dilim.
Evet.
Harika.
İkimize de yeriz.
Tamam anneciğim. Hepsini yiyeceğiz bakalım. Nasıl yiyeceğiz ben de bilmiyorum ama hepsi çok lezzetli gözüküyor. Başka ne var anneciğim?
Olmazsa olmaz.
Bisküvi.
Evet.
Tamam. Donatlarımız vardı.
Donat tabii ki de burada.
Oo, çilekli donat var. Bir de vanilyalı, üstü beyaz çikolatalı dondurmamız vardı.
Vanilyalı neredeymiş? Vanilyalı neredeymiş? Bir bakalım.
Beyaz çikolatalı donatımız da vardı. Evet, donatımızı buldum.
Donat.
Çok güzel.
Pasta.
Evet, bir tane daha pastamız var. Harika.
Ve
Keklerimiz var. O kekler neyle Asya? Bir yakından çekeyim de görelim içinde neler varmış o kekin. Bir uzatsana bize doğru, kameraya doğru.
bir tane daha.
Bir tane daha çilek var, portakal var. Ver bakayım bir göstereyim ben.
Evet, çilek, portakal. Ay harika.
Nar bile var.
Nar bile var, karpuz. Harika kekler bunlar. Çok lezzetli gözüküyorlar. Bunlardan mutlaka bir tane yiyeceğim Asya. Bir dilim yiyeceğim.
Kivi bile var.
Kivi bile var. Her şey var anneciğim. Tatlılarımızın yanına keklerimizi de koy.
Bunlara yer kalmadıysa biz de ortaya koyuyoruz.
Olur. O şekilde de koyabiliriz. Daha sonra bakalım neler var.
Dondurma.
Yine dondurmamız var. Maviş maviş.
Dondurma.
Yine dondurmamız var. İşte vanilyalı dondurmamız. Oo, bu da vişneli bir tatlı mı Asya? Vişneli bir kek galiba.
Evet.
<gasps> Harika duruyor.
Size göstereyim şöyle.
Tamam, ondan da yiyeceğim.
Az önceki meyvemiz var.
Evet, meyveler içerisinde var. Doğru söylüyorsun anneciğim. Yine aynı karpuzlu portakal. Harika. Onu da koy tatlılarımızın yanına, tepsimizin içine anneciğim.
Çok şeyimiz oldu burada.
Evet, çok güzel oldu. Aa, bayılırım. En sevdiğim. Onu da koy tatlıların yanına güzel kızım.
Ben de bayılırım yani.
Tatlıların yanına koy tepsinin içine bir tane.
Ay, unutmuşum.
Servis tabaklarını getirdim. Ve çaylarımızı, kahvelerimizi içecek 2 bardak daha getirdim. Evet, harika anneciğim.
Evet. Şimdi siz bir güzel gelin.
Tamam, geldik. Sen bence önce bizim bir çay içeceğimiz bardaklarımızı hazırla Asya'cığım.
Vallahi ben çayı o kadar güzel yaptım ki.
Ellerine sağlık anneciğim, ondan hiç şüphem yok. Harika. Tamam. Şimdi bence şu servis tabaklarına, şu küçük olanlara pizza dilimlerinden koy spatula ile Asya'cığım.
Olur.
Pizzamızı önce Asya'cığım kesti. Daha sonra da dilimimizi spatula ile al anneciğim. Aynen o genişten dara doğru bir tane. İstersen tabağa tutabilirsin bir tane.
Böyle olsa daha kolay olur.
Tamam, olur. Pembeye bir tane dilim koy.
Bir tane dilim zaten bize yeter.
Yeterli anneciğim. Bir dilim de kendine al. Kesti benim güzel kızım önce.
İlk önce seninki.
Evet. Daha sonra da bir dilim de kendine. Bir sana bir bana. Buna tatlıları koyalım istersen Asya'cığım.
Olur.
Tamam. Harika. Elmalı turtamızı da unutmayalım. Yeterli. Buna tatlıları, diğerine de meyve koy biraz istersen. Hı hı.
Meyvelerimiz.
Hadi bakalım üzümümüzü koyalım. Muzumuzu koyalım.
Devam et güzel kızım. Bence o kadar fazla üzüm koyma. O kadar nasıl yiyeceğiz?
Bir,
Tabakta yeri daraltıyorsun.
üç, üç dilim sadece.
Tamam, elma koyduk. Ay, mısırımız bile var haşlanmış.
Bunu da şöyle koydum.
Tamam. Çok güzel oldu Asya'cığım.
Bir de limon sıkalım da o kadar güzel olsun yani.
Peki bakalım. Limonu da koy. Harika.
Tatlılar da bile.
Her şeyi sıktın Asya. <laughs> Tamam. Çok güzel. Devam et.
Mısıra bile sıktım.
<laughs> Tamam Asya'cığım. Ellerine sağlık. Sen sıkarsan hepsi daha da lezzetli olur. Buna eminim.
Bir de çaya sıktım.
<laughs> Tamam, çaya da sık. Çok güzel oldu. Harika. Biraz da muz koy, karpuz koy. Bence artık yeterli.
Tamam.
Muz ve karpuzu çok sevdiğimiz için sepetinden muzu al. Sepetin içerisinden Asya'cığım.
Tamam.
Bir de karpuz al.
Tamam. Vallahi çok şeyimiz oldu artık.
Evet.
Yetmez.
Evet, harika oldu.
Bir de karpuz yani. Karpuz yani. Nerede bu karpuz? Nerede bu karpuz?
<laughs> Buldun. Tamam, koy bakalım tabağına. Asya'cığım çok teşekkür ederim yaptığın servis için. Harikasın.
Ha. Rica ederim.
Tamam kızım, teşekkür ederiz. Ver sepeti bana. Şimdi güzelce pikniğimize başlayalım.
Anneciğim al çayı.
Teşekkür ederim güzel kızım. Bana pizzalardan da ver bakalım. Harikasın Asya'cığım.
Teşekkürler.
Harika. Asya, tatlılardan da bir tane turta alabilir miyim buraya?
Tabii.
Tatlı tabağını da uzat bana. Tamam, önemli değil. Bana verebilirsin. Harika. Turtamızı da aldık. Meyvelerden de bir tane muz alayım.
Tamam. Bir dilimlik muz.
Evet, bir tane de muz. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık Asya'cığım. Hem getirdiklerin için hem serviste hem her şeyde bulunduğun için ellerine sağlık.
Sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlarım.
Arkadaşlar hepiniz hoşça kalın. Farklı videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.